Merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Hemen girdik. Şarkımız gelsin bakalım. Şarkı e, yarısında kapatıyoruz hemen. Oyuna başlayacağız yani. Yorumlar kapansın. Pardon, yorum dedim de reklam. Adamımız burada.
Döner döner o döner.
Kapının hemen dik dik bakıyor bize.
Hoş geldin bu nefis döner.
Yamuk burunlu.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der.
Arkadaşlar, bu oyunun adını e, yorumlara yazın.
Tavuk dana fark etmez yer.
Yorumlarda bakıp indirebilirsiniz.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Hemen girelim. Başla güne. Hemen dördüncü güne başladık. Bas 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 bas. Döner kes, döner kes, döner kes. Müşteri gelmeden hemen döner kesmemiz ve patates yapmamız lazım. Yeter bu kadar döner. Çıkart hemen. Kaç kaç kaç. Hemen amcacığım hemen. Hemen yapıyoruz. Çıkar. Birincisini kapat. Buyur amcacığım. Bekleyin arkadaşlar. Bekle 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 bekle. Bak. Sen git buradan. Yoksa dükkanı patlatacağım sen. Bak. Sen de al. Bir kabın içine yapalım. Kolay kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Parayı unutma sakın. Amca elli kuruşun düştü. Geldi ablacığım. Geldi ablam. Patates kalmamış. Bekleyin arkadaşlar. Bekle amcacığım bekle. Neyse patates yaptım sana.
Bekle, ağlama oğlum. Ağlama. Ağlama lan. Birini patatesli, birini patatesli verdim. Bekle amca, bekle bekle, hemen veriyorum seninkini. Kırma sakın. Al. Ee, bitti arkadaşlar. Ee, koşuyor koşuyor.
El yom, the day is over.
Yani. Koşuyor şöyle.
El día ha terminado.
Eve geçelim. Dükkanı diyoruz.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti.
Hadi.
Kim bilir yeni sezon ne zaman gelir?
Reklamlar bir bitmiyor arkadaşlar. Atla atla. Ne oldu? Şarkıya geçtik. Çünkü kapatacağım videoyu.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Bu şarkı bitsin arkadaşlar.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Kapatıyorum.
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Hadi bit artık.
En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle. Bu dünyada zafer gönlünle. Şimdi başla, tadını çıkar. Her seviyede lezzet ara. Bu oyunda zafer kazan.
Ve
Döner efsanesi ile.
Ah be, dizinin yeni sezonu da
bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, diğer sezon için WePlay ve e, şu adını unuttum. Şu oyunu oynayacağız. İşte yorumlara yazın neler oynayayım, neler yükleyeyim, neler oynayayım diye. Bir de şu vardı ya, Tofaş. İsteyenlere de koyacağım şunlardan. Şu Tofaş'tan. Görüşürüz. Abone olup e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atın arkadaşlar. Ne kadar like o kadar e, sahneye duracağız. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam ben.